Risale bugünkü anlamıyla birebir bir tercüme olmayıp yer yer izahlar, şerhler ve ek bilgiler de içermektedir. Şeyhü'l-Ekber Hazretlerinin vahdet-i vücud ve insanı kâmil hakkındaki görüşlerini derli toplu sunması itibariyle bir el kitabı mahiyetindedir. Bu nedenle de Sırrın Sırrı ismiyle günümüz okuyucusuyla buluşturulmasını önemli bir hizmet olarak gördük. Arif'in kim olduğu sorusuyla başlayan Risale'de 7 manevi tavır, 5 ilahi mertebe, 3 manevi sefer ve tekvinden bahsedilerek özellikle Arif'in belli bir itikatla kayıtlı, mukayyet, sınırlı olmamasının sebepleri delilleriyle birlikte izah edilmektedir. Şeyhü'l-Ekber'in ve onun detaylı bir şekilde izah ettiği vahdet-i vücut görüşüne sahip ehlullah'ın varlık ve insan hakkındaki itikadlarını öğrenmek isteyen herkes için rehber olabilecek nitelikte bir eserdir. Ayrıca eserde verilen örnekler, sistematik ve akıcı üslup, en zor noktaların dahi takibini ve anlaşılmasını kolaylaştırmaktadır. Özün Özü ve Sırrın Sırrı ismini gerçekten hak eden bu risalenin kimin kaleminden çıktığı kesin olarak belli olmasa da, Hz. Şeyhü'l-Ekber'i hakkıyla anlamış bir arif tarafından yazıldığı aşikardır. Yazıldığı günden beri ihtiva ettiği konulara ilgi duyanlar tarafından teveccüh görmüş bir eser olması hasebiyle, bugüne kadar yapılanlardan farklı bir metotla kitabı okuyucularımıza arz etmek istedik. Her türlü hata bizden, kusurları affedip örtmek Evliyaullah'tandır.